Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi az kesmeden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda Osmanlı kültür ve uygarlığı ile ilgili değerli bilgiler vermiştik. Şimdi geldik karma soru çözümümüze. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sizleri bekletmek istemiyorum zaten. Bakalım. İslamiyet öncesi Türk tarihi. Biliyorsunuz ki iki soru geliyor. İlk Türk devletleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Detaylı bir şekilde bilmemiz lazım. Bir soru da bir sorudur. Avarlar hem Orta Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurmuşlardır. O yüzden hangi dini benimsemişlerdir? Hristiyanlık. Değerli arkadaşlar. Bu gitti mi? Gitti. Dede Korkut hikayeleri Oğuzlar ile Kıpçaklar arasındaki mücadeleleri anlatmaktadır. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Oğuz Kağan Destanı Köktürklere ait bir destandır. Bunu bir bırakalım. Bilgi vereceğim birazdan. İslamiyet öncesi dönemde hapis cezaları kısa süreli olmuştur. Neyden dolayı? Göçebe yaşamdan dolayı. Değil mi? Gitti. Türklerde ilk düzenli ordu Asya Hun hükümdarı Metehan tarafından kurulmuştur. İlk teşkilatlanmayı başlatan zaten Asya Hun devletidir. Böyle biliriz biz. Sevgili arkadaşlarım, Oğuz Kağan Asya Hunlarına aittir. Köktürklere ait destanlar Bozkurt ve Ergenekon'du değil mi? O yüzden destanları bilmemiz lazım. Geçen sene Uygurlarla ilgili bir soru gelmişti ve şıklar arasına Manas'ı vermişlerdi. İkinci sorumuz şöyle yapalım. Yukarıda verilen savaşlar aşağıdaki devletlerden hangisinin yıkılış sürecine girmesine ortam hazırlamamıştır? Soru köklerine dikkat ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Dandanakan Savaşı ile yıkılışa geçen devlet hangisi? Gazneliler. Tamam. Katvan Savaşı ile Büyük Selçuklu Devleti değerli arkadaşlarım. Sultan Sencer Karahitaylarla yapılan savaşı kaybediyor. Yassıçemen Savaşı Harzemşahlar yıkılma sürecine girmiştir değerli arkadaşlarım. Alaaddin Keykubat yeniyor. Otlukbeli Savaşı ile Akkoyunları yenen Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Bakalım şimdi. Gazneliler, Dandanakan, Büyük Selçuklu Katvan, Harzemşahlar Yassıçemen, Akkoyunlular Otlukbeli, Memlükler hangi savaştı sevgili arkadaşlarım? Ridaniye Savaşı'ydı. Biliyorsunuz ki halifelik Osmanlı'ya geçiyordu. Devam edelim. Tipik ÖSYM sorusu. Yukarıda verilen savaşlardan hangileri Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi varlığının devamı açısından olumsuz sonuçlar doğurmuştur? Hani şöyle deriz ya, her ne kadar galibiyet alınmış olsa da sonuçları hiç iyi olmamıştır. Böyle deriz tarihte biz. İlk öncül Miryokefalon. Olumsuz sonuç doğurmadı. Çünkü Anadolu kesin olarak Türk yurdudur. Hükümdar 2. Kılıç Arslan. Tamam. Olumsuz değildir. Eledik. Yassıçemen. Kazandı değil mi Alaaddin Keykubat? Kazandın da aradaki tampon bölgeyi ortadan kaldırdın. Harzemşahlar yoksa Moğollar ne yapacaktır? Moğollar istilaya başlayacaktır. Olumsuz. Kösedağ Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Olumsuz. O yüzden cevabımız 2 ile 3'tür. Dikkat ediyoruz.
Osmanlı tarihine bakalım biraz da. Osmanlı Devleti Anadolu'daki beylikler üzerinde ilk kez aşağıdaki hükümdarlardan hangisi döneminde hakimiyet kurmaya başlamıştır? Balıkesir'de kurulan beylik hangisiydi? Karesioğulları'ydı değil mi? Karesioğulları hangi dönemde Osmanlı topraklarına katıldı? Tabii ki İhtiyarüddin yani Orhan Gazi. Osman Gazi döneminde ilk adım atılmadı. Sevgili arkadaşlarım, genellikle beyliklerle arasını iyi tutuyordu Osman Gazi. 1. Murat Germiyanoğulları ve Hamitoğulları. Tamamdır. Yıldırım Beyazıt Sultan-ı İklim Rum unvanını aldıktan sonra büyük ölçüde sağlıyor. Kesin değil. 2. Murat dönemi sevgili arkadaşlarım, 2. Murat döneminde bilmemiz gereken en önemli savaş hangisidir? Tabii ki 2. Kosova'dır. Çünkü Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşiyor. Cevabımız Orhan Gazi'dir. Hangi beylik alınmıştı? Balıkesir ve çevresinde kurulan <laughs> Balıkesir yazdım direkt, siz anlayın artık, Karesioğulları. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet'in Anadolu'nun siyasi birliğini sağlamak için mücadele ettiği güçler arasında yer almaz? Dulkadir, Akkoyun, Candaroğulları, Trabzon Rum Devleti, Cenevizliler. Dulkadiroğullarını bir kenara bırakalım biz. Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı yapıldı. Az önce zaten bilgi verdik. Candaroğullarından Sinop alınmıştı. Yani İsfendiyaroğullarından Sinop alındı. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verildi. Niye? Çünkü bunlar Bizans'ı yeniden diriltmek istiyordu. Cenevizliler değerli arkadaşlarım. Cenevizlilerden Amasra alındı değil mi? Karadeniz'de üstünlük. Cevabımız Dulkadiroğulları'dır. Dulkadiroğulları'nın Osmanlı'ya bağlanmasıyla Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak sağlanmıştır değerli arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim dönemi bu arada. Padişah vermedim size. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi sınır boylarını korumakla görevli olan askerlere geçimlerini sağlamaları için verilen toprak çeşididir? Kültür ve uygarlığı ben o yüzden işledim. Önemli konudur ve orada da bilgi verdim. Umarım beni iyice dinlemişsinizdir. Yurtluk bırakalım. Ocaklık neydi? Tekrar edelim, tekrar edelim. Ocaklık kale muhafızları değil mi? Ve tersaneye. Bunu bildik artık. Paşmaklık padişahın eşi ve kız çocukları. Bunu da bildik. Malikane üstün hizmetleri karşılığı verilen toprak gelirleridir. Kişilere verilir. Mukata gelirleri direkt hazineye aktarılır. Cevabımız yurtluktur. Devam edelim. Buna göre aşağıdaki devletlerden hangisine karşı bu politikasını ilk kez başarıyla uyguladığı söylenebilir. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Osmanlı Devleti'nin 1699-1718 yılları arasında dış politikasının temelini Karlofça ve İstanbul Antlaşması ile kaybettiği toprakları geri almaya çalışmak oluşturmuştu. Tamam. Yani kaybettiği toprakları ilk nerede alıyor? Değerli arkadaşlarım, bu politikası ilk nerede başarıya ulaşıyor. Hangi devlet karşısında? Rusya'ya bırakalım mı? Bırakalım. İkincisi Venedik'tir. Mora'yı geri alıyor. Lehistan sevgili arkadaşlarım Kutsal İttifak Savaşlarında yenilgiyle ayrılmıştı. Sonraki dönemlerde zaten Lehistan'la ilişkiler iyiye gidecekti. Avusturya ile başarısız olunuyordu. Belgrad'ı kaptırıyordu. Malta, hayır değerli arkadaşlarım, Kutsal İttifak'ın içinde yer almıştı. Rusya ile biliyorsunuz ki Prut Savaşı yapıldı ve neresi geri alındı? Azak Kalesi geri alındı değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada A şıkkıdır. Prut Savaşı'ndaki kişi Baltacı Mehmet'tir. Prut da Rus ordusunu bataklıkta kıstırmıştır. Ama politikada maalesef. Osmanlı Devleti aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Rusya'ya ilk kez savaş tazminatı ödemek zorunda kalmıştır? Küçük Kaynarca bırakalım. Diğerlerine bakalım. Karlofça Antlaşması ile Osmanlı büyük ölçüde toprak kaybetti. Birden fazla devlete toprak verdi. Kutsal İttifak Savaşlarından sonra Belgrad Antlaşması Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Comte de Bonneval, Humbaracı Ahmet, 1. Mahmut dönemi. Yaş Antlaşması'yla Kırım kesin olarak Rusya'nındır. Artık Rusya büyük bir tehlike. Pasarofça Antlaşması'yla Batı'nın üstünlüğü kabul edilmiş ve Lale Devri'ne geçiş yapılmıştı. Cevabımız Küçük Kaynarca'dır. Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa ama ilk defa savaş tazminatı ödedi. Küçük Kaynarca ağır bir antlaşma. Kırım'da bağımsız oluyordu hatta. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nin iç sorunu iken Avrupalı devletlerin müdahalesiyle dış sorun haline gelmiştir? Mısır sorunu. Osmanlı'nın başına bela olan kişi Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Mehmet Ali. Bu durum nerede çözülüyor? Londra Konferansı'nda değerli arkadaşlarım, Osmanlı'nın başına bela olmuştu. Uluslararası. Boğazlar. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar uluslararası bir statü kazandı. Azınlıklar, özellikle Rusların panslavizm politikası değerli arkadaşlarım, Osmanlı'nın işlerine karışmasına müdahil oluyorlardı. Toparlayabildik umarım. Cevabımız o yüzden her üçtür. E şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.